Cengiz Ünder resmen Beşiktaş'ta, satın alma not bedeli belli oldu. Beşiktaş, Fenerbahçe'de fazla forma şansı bulamayan 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Cengiz Ünder'i kiralık olarak ve satın alma opsiyonu ile birlikte resmen kadrosuna kattı. Her iki kulübün ya pazartesi günü yaptığı açıklamada transferin kiralık ve satın alma opsiyonu ile not gerçekleştiği belirtildi. Yağız Sabuncuoğlu'nun nokta haberine göre satın nokta alma opsiyonunun nokta 6 milyon euro olduğu ifade edildi. Spor'dan Oğuzhan Genç'in aktardığı bilgilere nokta göre ise bu transferde nokta herhangi bir kiralama ücreti bulunmadığı, oyuncunun maaşının ise iki kulüp tarafından paylaşılacağı belirtildi. Sözleşmedeki satın alma nokta maddesinin de zorunlu olmadığı bildirildi. Oyuncunun yıllık maaşı 4 milyon euro civarında nokta yer alırken maaşın iki kulüp tarafından paylaşılmasıyla da Beşiktaş'ın kasasından yaklaşık 2 milyon euro çıkacak. 2023 yılında Marsilya'dan 15 milyon euro nokta karşılığında transfer nokta edilen Cengiz Ünder, Fenerbahçe formasıyla bakık 3 maçta 12 skor katkısı üretti. Burada toplamda 1697 dakika süre alan not milli futbolcu not Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor.
28 yaşındaki
Futbolcunun güncel piyasa değeri 14,5 milyon euro nokta seviyesinde yer alıyor.